Çanakkale tarihi, milattan önce 2. binliğe kadar uzanır. Şehir, antik çağlarda Dardanos ve daha sonra Troia adıyla bilinen bir yerleşim merkeziydi. Homeros'un İlyada destanında anlatılan Troia Savaşı'nın sahnesi olan bu topraklar, dünya tarihinde efsanevi bir yere sahiptir. Roma İmparatorluğu döneminde önemli bir liman şehri olan Çanakkale, Osmanlı İmparatorluğu zamanında ise stratejik önemi artarak Çanakkale adını aldı. Şehrin ismi, Osmanlı döneminde inşa edilen büyük kale kapılarının şeklinden esinlenerek verilmiştir. Bu kapılara çan biçimindeki görünümleri nedeniyle çana denilmiştir. Çanakkale, hem antik dönemlerden kalma izlerle dolu, hem de modern Türkiye'nin en önemli kültürel ve tarihi merkezlerinden biridir. Troia Antik Kenti, Çanakkale'nin en önemli simgelerinden biridir ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır. Bu alan, dünyanın en ünlü arkeolojik bölgelerinden biridir. Şehir ayrıca, Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan Çanakkale Savaşları'nın da unutulmaz bir parçasıdır. Gelibolu Yarımadası, Anzaklar ve Osmanlı ordusu arasında geçen bu savaşların anısını yaşatmak için birçok anıt ve müze bulunur. Çanakkale Deniz Müzesi'nde ise denizcilik tarihine dair eşsiz eserler sergilenir. Çanakkale mutfağı, Ege ve Marmara lezzetlerinin kucaklaştığı bir gastronomik miras sunar. Özellikle midye dolması, keşkek, tarhana çorbası, kuzu tandır, kabak tatlısı ve cevizli peynir helvası gibi yerel lezzetler şehrin damak tadını yansıtır. Ayrıca zeytinlikleri ve üzüm bağları sayesinde üretilen zeytinyağı ve şaraplar bölgenin en değerli ürünlerindendir. Şehirde gezerken hem tarihin derinliklerinde kaybolabilir, hem de Ege Denizi'nin masmavi suları ve yeşil tepeleri arasında doğanın huzurunu bulabilirsiniz. Assos Antik Kenti, Bozcaada ve Gökçeada'nın masalsı sokakları, Kilitbahir'in görkemli manzaraları ve Ayvacık'ın doğal güzellikleri, turistik çekiciliklerin sadece birkaç örneğidir. Çanakkale aynı zamanda Türkiye'nin önemli zeytin üretim merkezlerinden biridir ve bu nedenle şehirde zeytin festivalleri düzenleneceği gibi yöresel ürünlerle yapılan geziler de turistler için popüler bir aktivitedir. İlginç bir detay, Çanakkale'nin tarih boyunca medeniyetler kavşağı olarak bilinmesidir. Burası, Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan önemli bir geçiş noktasıdır ve bu nedenle farklı kültürlerin etkisiyle şekillenmiştir. Ayrıca Çanakkale Savaşları'nın sembolü olan Mehmetçik heykeli, şehrin direniş ruhunu ve vatan sevgisini temsil eder. Bu savaşlar, Türk milletinin bağımsızlık mücadelesinin en önemli aşamalarından biri olarak kabul edilir ve her yıl 18 Mart Çanakkale Zaferi kutlamalarıyla anılır. Çanakkale aynı zamanda sinema ve edebiyat dünyasında sıkça işlenen bir konudur. Örneğin, Peter Weir'in yönettiği Gallipoli filmi, Birinci Dünya Savaşı'nın insani yönünü ele alır ve dünya çapında izleyiciler tarafından takdir görmüştür. Ayrıca geleneksel el sanatları olan kilim dokumacılığı ve seramik üretimi bölgenin kültürel kimliğini oluşturur.